Bir takipçimin gönderdiği soruyla devam edeceğim. Biz matematikte ondalık sayıları virgülle ayırırız. Ayracımız virgüldür. Yani Türkiye'de kullanılan sistem bu. Elbette farklı ülkelerde nokta da bir ayraç olarak kullanılıyor. Takipçimiz bir iş yerinde çalışıyor. Çalıştığı iş yerinde rutin olarak günlük makine değerleri tutuluyor. Daha doğrusu makinenin ısı değerleri tutuluyor. Ve iş yerinde çalışan diğer personeller bu veri girişini yapıyorlar. Ama bu veri girişini yaparken bu verilerde virgül yerine nokta ayracını kullanıyorlar. Ve ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Ve 7000 satıra yakın bu şekilde derece değeri var. Ben yakın tarihten bazı örnekleri aldım, buraya koydum ki hep birlikte bu işlemi yapabilelim. Şimdi bu tür verileri girerken normalde biz bunu fark ederiz. Nasıl fark ederiz? 40.5'in altına gelip mesela 28.5 yazarsak ben bunu onayladığımda, yani enter'a bastığımda 28 Mayıs olarak düzelecektir değil mi kendine? Biz burada bir hatanın olduğunu anlayabiliyoruz aslında. Ama buraya girilen verileri görürseniz hiçbiri bir tarih değerine karşılık gelmemiş. Bu yüzden de böyle bir sonuç elde edilmiş. Şimdi bazı dosyalarda görüyorum bu tür işlemler yapılmış, ardından böyle bir tarih değeri çıkınca hemen biçim boyacısına gidilmiş. Elbette şimdi buradaki biçimi alıp altındakini uygulanacağını sanıyor arkadaş. Gelip mesela uyguladığında burada bir sayı değeriyle karşılaşıyor. Bu defa iş iyice karışıyor, dallanıp budaklanıyor. Yani bunun yerine daha pratik ve daha kolay bir yol var. O da şu. En başta veriyi girerken nokta yerine virgülü kullanmak. Eğer ondalıkla ayıracaksak ondalık ayracı olarak noktayı kullanmayacağız. Virgülü kullanacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki şimdi bu 7000 satıra yakın veriyi biz nasıl düzeltiriz? Ne yaparız? Nasıl çözeriz bu işi? Şöyle çözeriz. Önce bu veri aralığını bir seçeriz. Seçtiğimiz veri aralığında işlem yapmak için de Ctrl H'ye bir kere basarız ve karşımıza bul ve değiştir paneli çıkar. Burada aranan değeri nokta, yeni değeri virgül olarak değiştirdiğimizde tümünü değiştir diyeceğiz tabi. Ve bu sonucu aldığımızda arkadaşlar bunu kapatabiliriz artık gönül rahatlığıyla. Hocam burada 35'li değerler 36'ya yükseldi. Ne yapacağız? Buradan bir tane onluk arttır vereceğiz. Sonra tekrar bir tane azaltırız. Bu düzelir. Bunda herhangi bir sorun yok. Yani kabacası biz yapacağımız matematiksel işlemlerde artık bu değerleri bir veri olarak kabul edip kullanabileceğiz. Şimdi ne demek istiyoruz? Mesela şu elimizde şöyle bir ifade var. 30.5 diye bir ifade var. Bu zaten 30 Mayıs'ta güncelliyor kendini. Biz ne yapalım bunu? 32.5 yapalım. Bu değerle mesela biz bir tane değeri toplamak istediğimizde, mesela 5 ile toplamak istediğimizde değer hatası alırız. Ama aynı işlemi şöyle yaparsak, değil mi? 32,5 yaparsak ve yine gelip buradaki değeri toplarsak 37,5 değerini elde ederiz. Yani.